altmış beş ila yetmiş arası. Ben altmış beş kiloyum.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Bu açıdan yani gerçekten takımın da en çok beğendiği şeylerden biri. Yani kesinlikle kiloma, yediğime, içtiğime, disiplinli bir pilot olduğum için takım tarafından da gerçekten çok beğeniliyorum.
<laughs> Bir ideali var mutlaka. Disiplinli yaşadığın da kesin. <laughs> Sporcu olarak. Peki yavaş yavaş da programın sonlarına yaklaşıyoruz. E, motor sporları dışında izlemekten çok keyif aldığın, hani olmazsa olmaz izlemeden yapmadığın bir spor var mı? Ya da işte maça, e, futbol mu izlersin, basketbol mu, maça gider misin, neler yaparsın?
Spor olarak e, futbolu çok izlediğim söylenilmez. Yalnız e, milli maçlar olduğu zaman kesinlikle izliyorum milli maçları. Özel spor olarak izlediğim e, gene motor sporlarının diğer daldaki yarışları. Mesela Formula bir yarışlarını izlemeyi severim. Onun dışında diğer motosiklet yarışları beni pek ilgilendirmiyor ama gene de izlemeyi severim. Mesela motocross yarışları olur. Onun dışında MotoGP'nin ve Superbike'in yarışları. Bunlar da benim en büyük hobilerimden biridir izlemek gibi. E, onun dışında yakın sporlar, evet.
Yine yakın sporlarla ilgileniyorsun. <laughs> Çok farklı sporla ilgini çekmiyor gözüküyor.
Evet.
Peki, e, son olarak seni izleyenlere söylemek istediğin bir şey varsa, e, yaklaşan artık e, farklı hedeflerin için e, ve bu sporu yapmak isteyen gençler için, onların aileleri için. Çünkü her ne olursa olsun anne baba hep duygusaldır ve bunun riskli ve tehlikeli olduğunu düşünür.
Kesinlikle.
Biraz onları rahatlatmak adına neler söyleyebilirsin?
Şöyle söyleyeyim, e, en güzel örneği vereyim. Mesela biz üç kardeştik.
Hı hı.
Dört kardeşiz. Kız kardeşim de var. Ee, en büyük abim vefat etti. Motosikletin üstünde büyüdü. Motosikletle yarışlara katıldı. Katılmadığı yarış, gitmediği şehir. Hayatı motosikletin üzerinde geçti.
Ama ancak araba yarışı, şey pardon, araba da normal.
Yok. Karşıdan karşıya geçerken araba çarptı kendisine.
Öyle mi? Aa pardon.
Yaya bir şekildeyken vefat etti. Yani motosikletten korkan ailelere böyle bir örnek vermek istiyorum.
Doğru.
Benim abim en büyük örneğidir bunun. Ee, motor sporlarına gelince bence e, çocuklarını eğer motosiklete ve motor sporlarına hevesi varsa yarışlarını, e, yarış motosiklet yarışlarına yönlendirme en doğrusu. Çünkü bugünün nesil, bu nesil yani şu günün çocukları, gençleri daha çok artık e, bu tür sporlarla ilgilenmek, hızla, adrenalinin olduğu sporlarla ilgilenmek istiyor ki bence yarış pistleri en güvenli yerler. Nedenini şöyle örnek vereyim. Tabii ben profesyonel olduğum için biliyorum ama dışarıdaki insan bunu göremiyor.
Evet.
Trafikte kaza yaptığınız zaman üzerinizden araba geçebilir. Siz sürüklenirken bir arabanın altına girersiniz veyahut da bir duvara, bankete çarpabilirsiniz. Ama yarış pistlerinde özel elbiseniz var. Sürüklendiğiniz zaman da çimene ve kum havuzlara giriyorsunuz. Yani tehlikesi caddeye nazaran yüzde beşe kadar düşüyor.
Daha güvenli.
Yani bence gençleri daha çok motor sporlarına yönlendirmek gerekiyor ki trafikte bu, ki bu kazalar önler olmasın.
Peki normal hayatınızda İstanbul'da örneğin buraya motosikletle mi geldiniz, kullanıyor musunuz?
Normal hayatımda ben e, takımla yaptığım kontratlar gereğince motosiklet kullanmam yasak. Yani dediğim gibi biz profesyonel olduğumuz için trafiğin pistten çok daha tehlikeli olduğunu ben de biliyorum, takım da biliyor. Trafikte motosiklet kullanmamızı istemiyorlar. E, bunun sebebi şu, yani e, bu demek değildir ki caddede insan motosiklet kullanmayacak. Caddede tabii ki kullanılacak. Bugün İstanbul'a bakıldığı zaman trafik sıkıntısı var.
E, ben niye kullanamıyorum? Çünkü e, benim üzerime büyük yatırımlar yapılıyor. Takımım işte takım kuruluyor, motosiklet sponsorlarla görüşülüyor.
Herhangi bir risk almamak lazım.
Yani bir risk almak bizim açımızdan çok tehlikeli ama sonuçta e, caddede motosiklet kullanmak kötü bir şey olsaydı motosiklet üretilmezdi herhalde.
Anlaşmaların da var artık. Ama bunun önlemlerini almak gerekiyor yüzde yüz.
Yani siz önleminizi alacaksınız, motosikleti kullanan sizsiniz. Eğer siz dikkatli olduktan sonra motosiklet gerçekten hem ekonomik açısından hem de trafik açısından bir numaralı araçtır.
Ama İstanbul'da sadece sizin dikkatli olmanız yetmiyor. Trafikteki, seyir halindeki bütün araçların, bütün şoförlerin de sizlerle, e, sizinle aynı şekilde dikkatli olması gerekiyor. Çünkü maalesef son dönemde tabii negatif olaylarla karşılaşıyoruz.
Tabii. Benim hatta o konuda söylemek istediğim bir şey var. Yani e, araba sürücülerine. Bence araba sürücüleri, motosiklet sürücülerine şöyle bakmaları gerekiyor. O motosikletin üzerindeki insan da bir can taşıyor. Yani siz arabadasınız diye özel bir insan değilsiniz. Aynı şekilde o motosikleti kullananda da bir can var. O da arabanın içinde olabilir. Yani veyahut da siz de o motosikletin üzerinde olabilirsiniz. Motosiklet kullanıcılarına gerçekten bir insan gözüyle bakmaları gerekiyor. Yani motosiklettir, ufaktır deyip de geçmemek lazım ki çok daha hızlı.
Dikkat etmek gerekiyor. Peki. Kenan Sofuoğlu çok teşekkürler. Bundan sonra Superbike'da yarışacaksın.
Ben de teşekkür ederim.
Büyük başarılar diliyorum. İnşallah yine bu masada seninle e, yeni şampiyonluklarını, yeni derecelerini konuşuruz. E, bu yolda sana sonsuz başarılar diliyorum. İyi ki geldin, konuğumuz oldun. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.